Bakalım aç hediyeni. Sana hediyeyi kim aldı sürprizlik, sen mi kendin aldın?
Hayır, baba da artık.
Hep beraber aldık.
Hadi. Açabilir misin?
Sen açabilirsin.
Açamam. Bak yırtmıyorum.
Hadi oğlum aç şimdi hediyeni.
Açtım.
İşte şimdi çıkar arabaları önce. Orada ne varmış?
Çok kötü bir arabaya.
Evet, hızlı yarış arabaları. Onları sıraya koydum. Şimdi diğer tırını da çıkar. Öbür taraftan çevir.
O da.
Sen sevdin mi oyuncağını oğlum?
Hı hı.
Oyuncağın senin kadar büyükmüş. Bak senin boyunda. Değil mi? Vay, ne çıktı oradan?
Hediye.
Neymiş bunun adı?
Dur, kocaman bir şey.
Evet, şimdi arabalarını tıra park et. Onun taşımacılığını yapacağız.
Baba, çıkartamam.
Neden?
Sen çıkart.
Getir.
Geçiyorum.
Hangisini çıkartayım?
Ona şeyimi.
Tamam. Şimdi o anları tırına park et. Küçük arabaları. Çünkü onların taşımacılığını yapacağız değil mi? Evet, bir tanesi park oldu. Diğerinde ikincisi de geldi. Şimdi üçüncüsünü de getir.
Böyle.
Evet. Başka oyuncakların var mı? Onları da getir.
Var.
Getir onları da.
Hı?
Hayır, şimdi bütün küçük arabalarını taşıma tırına yerleştir.
Sesimi açayım ama.
Evet. Kocaman tır, araç taşıma tırı. Değil mi? Yan yana koyma. Alt katta yeri var. Evet, orası tamam. Yana başka arabalar da koy. O tamam oğlum. Kenara getirme, düşmesin. Bence ön tarafa büyük araba koyabilirsin kaymasın diye. Sen tırın bir, iki, üç, dört katlıymış oğlum. Hani üç katıydı adam. Vay, kocaman kırmızı taksine bindi.
Bir.
Değil mi?
Onu siyah siyah.
Hepsini sırayla. Yerde araba kalmasın.
Siyah.
Tamam, o da sıraya girdi. Şimdi bir alt kata doldur. Evet, oraya. Maviyi de yerleştir.
Siyah.
Mavi üst kata koyabilir çünkü mavi biraz yüksek. Bir üstte, en üstte.
Nereye?
En üstten iki tane küçük indir. İki tane küçük kaldır oradan. Tamam, bir tane daha kaldır. Hı, şimdi mavi oraya koy. Tamamdır.
Ona da.
Küçükleri alta koy. Tamam. Onu da alta koy.
Elbiseleri halledelim biraz da.
Şimdi kapı, kapıları kapatabilirsin. Hadi kapılarını kapat şimdi.
Onu da kapatayım.
Evet. Şimdi bunları nereye götürüyoruz?
Tamam.
Otoparka değil mi? Otoparkın nerede?
Yok.
He, sen bir de otopark mı lazım?
Hı.
Senin otoparkın bak orada köşede. Görüyor musun?
Nerede nerede?
T V, T V ünitesinin, ünitesinin altı.
O da bir tren senden.
Evet. Hepsi oraya götür parka. Onu sen değil, araba taşıması lazım. Arabaların devriliyor bak.
Ay.
Hepsi devrildi. Çekici çağıralım mı? Bak çekici orada.
Hayır.
Çekiciyi getir. Sarı çekici. Bak oto, otoparkta.
Nerede nerede?
T V ünitesinin altında.
Nerede? Nerede? Yay.
Sen sen çekici gibi kaldırdın.
Nerede?
Oradan yukarı çıkarabilir misin?
Ee, çok eski insanlarda günümüzde anlatan şeyler varmış.
Çıkabiliyor.
Önce yeşili mi çıkaracaksın?
Bunun bak, bak
Yukarıdan elini at, yardımcı ol.
kulaklık sağa sola.
Evet. Yavaşça çek, tırın devrilmesin. Tamam. Onu park, onu park et, sonra diğerini al.
Bir de galiba bir saat altmış dakika olduğunu gösteriyor ve onun şeyinde.
Baba. Baba bak.
Bak
Orada görselde görünüyor değil mi?
bak
Aynısını yapacaksın onu. Değil mi?
şey de var, telefon var.
Bakayım görseline. Bak orada işte.
Uzay gemisi falan var.
Evet, aynısı rampa var. üç katlı taşıma tırı.
Bak şu çanta. Gözüne sürdüğü şey.
Adı neymiş?
Bak telefon.
Car Transporter.
Kulağına götürüyor.
Fantastic Cowboy.
on bin yıllık Anunnakilerden
Evet. Hayır, şimdi bunları yukarı otoparka en üst kata çıkarman lazım. Yavaş yavaş.
Oh.
eski dönemdeki insanların boyutları
Hayır.
Evet, onu da park ettin.
Hayır.
görüyor musun?
Hop, ikisi de düştü. O da düştü.
Onların bu Anunnakilerden falan.
O da aşağı indi oğlum. Hop, bir tane düştü. Bak yere geldi o ufacık olan. Değil mi?
Oo, arabaların kaza yapıyor oğlum. Biri takla attı.
Yapıyor mu?
Evet. İki tane düştü yere bu sefer.
Ay. Ay.
Üçü beraber mi yarışacak? Hangisi hızlı geldi? Hangisi hızlı? Hepsi kazandı.
O nerede kazanacak?
Onlar da mı kazanacak?
İki, üç,
Dört.
beş, altı,
Yeşil geldi. Gri de geldi. Ambulans da geldi.
yedi,
Bakalım. Şu sıralarda deri ameliyatını olmuş olmam gerekiyordu ama
Televizyon kısar mısın? Hadi oğlum, tırını boşaltır mısın?
Boşaltma.
Boşaltmayacak mı? Toplam kaç tane arabam var oğlum?
Dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, beş,
Kaç tane mi?
on bir, on bir.
<clears throat> Arabayı geri geri mi saldın oğlum? Ama geri geri gönderme, kaza yaparlar. Bak takla attı, gördün mü? O düz gelecek. O da devrildi.
Artık gidebilir miyim?
Nereye götüreceksin?
Baba onu kapatabilir misin?
Sen de kapatabilirsin. İçine kırmızı araba çıktı. Arabalar niye toplamıyorsun onu?
Baba onu kapatabilir misin?
Getir kapatayım.
Gidiyorum.
Çek parmağını. Kapattım. Ha.
Kapattın mı?
Evet.
<laughs>
Ha, şimdi hepsini tıra park et küçük arabaları. Ama o kapı kapalı, çıkmazlar ki. Bak. Onun çıkması için kapı, garaj kapısını açman lazım. Düştü.
Attım. Bip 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 bip. Baba sen onu kaydırma. Sen onu kaydır.
Hangisini?
Sen onu kaydır.
Ver.
Ben de Sana diyeceğim. Hadi, hadi yiyeyim. Hadi, hadi yiyeyim. Hadi, hadi yiyeyim. Hadi yiyeyim.
Hadi ben oraya koydum. Sen kaydır. Gitti. Bak nereye kadar çok uzun gitti. Bir daha. Hı, bu ikinci oldu. Ona yetişmedi. Başka bir tane kaydır.
Hadi yiyeceğim.
Bu da turuncu. Bu takla at oğlum. Bu gitmedi bile.
Ay, ay.
Sakin ol. Bütün arabaları tek tek kamyondan çıkar taşıyıcıdan.